Evet, hangi takımı alacağız onu bir konuşalım.
Ben chat'e soruyorum arkadaşlar hani.
Arkadaşlar eskiden daydırdır, eskiden 1 TL atarak karar verebiliyordunuz.
Bak yayını,
Gelen ilk iki donate seçsin ya hadi yani.
evet, yayını totalde 75 kişi izliyordu.
Evet.
İlk 1 TL atan takımı seçecek deyip 45 dakika donate bekliyorduk arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Şaka bir yana chat, gerçekten soruyorum size. Denver'ı geçen sene değil de bir önceki sene miydi?
Bu Bubble'daki.
Bubble'daki. Oradaki Denver'ı izleyenler ya bu Denver şampiyonluğu hak eden bir takım demediniz mi? Ondan sonraki sene zaten Jokic MVP oldu, adam daha ne yapsın?
Hocam bir tane video var biliyor musun? İşte Dread It, Run From It, Destiny Still Arrives diye. O zaman sağlıklı bir Lakers vardı abi.
Ya sağlıklı bir Lakers vardı, Jamal Murray sakatlandı.
Sağlıklı bir Lakers var. <clears throat> Tamam evet ya, ben Denver'a sakat değil demiyorum ama zor yani. Hani bir de konuştu, bir maç aldılar, konuştular, sonra 4-1.
Bak bir anda ama
NBA 2K23'te klasik yıllardır devam eden serimiz. Allah Allah, Amerikalıların İstiklal Marşı şey. Milli Amerikalıların İstiklal Marşı.
Amerika milli. <laughs>
Russell Westbrook ekranlarımızda NBA 2K23'te.
Bu söyleyen Fergie değil mi?
Lakers'ın evinde. Tabii Fergie'ninki çok kötü, gördün mü onu?
Aynen aynen. Detone oluyor. Şey güllü okuyor İstiklal Marşı.
Bu arada en büyük yeniliklerden bir tanesinde bahsedeyim. Yeşili atıyorsun ya, artık hemen göremiyorsun. Girdikten sonra yeşil attıysa neyse onu görebiliyorsun artık. Hani yeşili görme dönemi bitti.
Anladım.
Evet baylar bayanlar, YouTube ve Twitch maçımıza hoş geldiniz.
Anladım.
Değerli Arda Biçen yılların ardından NBA 2K23'te de bize konuk. Hoş geldin değerli Arda hocam. Nasılsın?
Hoş bulduk Alper Biçen. Burada olmaktan keyif duyuyorum.
Teşekkürler Arda Biçen. Şimdi Staples Center'da, Crypto.com Arena'da değil, Staples Center'da görüyorsunuz bir sürü isim var. Thomas Bryant ilk 5'te başlayacak bugün. Anthony Davis 4 numarada. Evet, Nikola Jokic'le onu eşleştirebilirdim. Ama bir böyle bir şey yapmak istedim. Faydalanmak istedim 4 numaradan. Aaron Gordon'a karşı en azından bir şeyler yapabiliriz derken bu kamera mı 2K kamerası mı?
2K kamera.
Ve maç başlıyor ama maçı anlatmaya başlamadan önce bir kere daha hatırlatalım.
Evinizin önüne bir kap suya bir kap yemek koymayı unutmayın. İyi seyirler.
Russell Westbrook ve Jamal Murray ikilisi. Westbrook içeriye girdi. Russell Westbrook.
Dunk ah be.
Umarım gerçek hayatta da böyle başlar sezona.
Anca pro zorlukta.
LeBron içeride, faul. İki atış kullanacak LeBron James.
Faul mü peki? Yoksa bu LeBron'a dokunduğumuz için şey mi olduk? Allah Allah kaçalım mı olduk yani?
Hocam bu adam bugüne bugün NBA, bak yeşil sonradan çıktı, gördün mü kafasının üzerinde?
Gördüm gördüm, okey.
Bugüne bugün belki de NBA tarihinin en çok sayı atan oyuncusu olacak yani. Belki de dediğim.
Bir tık hakem Gürcistanlı gibi diyorum şu an.
Eyvah eyvah hocam. Neler diyorsun hocam? Alperen Sengun.
<laughs> Alperen Şengün.
Aaron Gordon. <laughs> Nikola Jokic. İyi savunma geldi Thomas Bryant'tan.
Oy.
Köşesi bomboş.
Caldwell Pope. Ah be.
O Caldwell Pope atamaz abi.
<laughs>
O konuda rahatım.
Çok iyi pas, tam bir LeBron pası Thomas Bryant'a.
Oy, çok çok güzel pas. Tebrik ederim hocam.
Anthony Davis. Neler oluyor Anthony Davis?
Oy!
Anthony Davis!
Bir Alper Einstein'ın hareketi.
Martı kaşlarına deli gönlümü bağlamışım çözülmüyor Anthony şarkısından dolayı bileklerini kötü hisseden Anthony 3 ay sahalardan uzak kalacak. Hocam 7'de 1 ile %14'le oynuyorsun. Bu arada istediğinde FF verip çıkabilirsin.
FF niye vereyim oğlum, öyle bir şey olabilir mi? Geri geleceğim belki, comeback atacağım yani. Jamal Murray'den bahsediyorum sana. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Yani sen biliyorsun.
Mola almak için neye basmam lazım onu söyle bana.
Şu touchpad'e.
Tamam.
<laughs> Onu bir denemek istiyorum.
<laughs> Nerede? Pick and roll sanırım hiç.
Müthiş savunma geldi. Of, yeşil mi lan?
Jamal Murray.
Yeşil gitti galiba. O posta oynarsan Jokic'in ekmeği orada.
Biraz daha post oynamak zorunda gibiyiz. Şu an Türkiye basketbol milli takımı gibi oynayacağız.
Aha.
Derken
Bak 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 bak. Bak şimdi Westbrook'a bak. Ben kaldım orada bak. <laughs> Bak barfix çekiyor bak.
neye göre yapıyorsun?
Teknik yedim lan. Nasıl teknik yedik lan? Westbrook.
Barfix'i neye basarak çekiyorsun?
Kanka smacı bastın ya, basılı tutuyorum. Bu barfix ayarlatıyor. Bu bacaklarını kontrol ediyor.
Süper.
Böyle döndürebiliyorum böyle yani.
Süper.
Ne?
Highland bu arada.
Oyunda bile istemeden zarar veriyor ya takıma.
Abi ben şut atamıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika, bir sakinleşelim.
Diye.
Sayı olsun. Sayı olsun be.
Ah hocam geç bıraktı. Geç bıraktı.
Geç bırak ya, bir geç bir erken derken bir süreyi tam tutturamadık bir türlü.
LeBron James gırr. Gerçekten atıyor aydınlarını.
Alper de airball atmaz be. 2K ne yaptın ya?
Dedim LeBron James bir kendine gelsin dedim ya.
Bu adamın 3 pointi B'ymiş.
Of.
Ama pası Z'ymiş hocam.
Of. <laughs> Allah, bak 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 LeBron'a bak bak. La indi lan. Ortadan indi.
Naci. Naci.
Naşikatek. Götür bu zayıf boku buradan dedi. Russell Westbrook. Eyvah! Götür bu boku buradan dedi.
<laughs> Götür bu zayıf boku buradan.
Get that big shit out of here boy.
Naci dedi ki Jamal gel artık oyna.
<laughs> Jamal neredesin Jamal? <laughs> LeBron. Bak şimdi bak. Bak bak LeBron'a bak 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 bak. Bak. Wow.
Teknik yedi, teknik hocam. Hocam teknik faul hocam.
Wow. Ya hocam bir dakika hoca, eğlenelim hoca ya.
Hocam teknik faul. Çok iyi, çok iyi. Bu fauller
Bu arada oyunda bir tane daha özellik geri gelmiş. Kariyerde mikrofonu açıp hakeme küfredersen İngilizce.
algılayıp teknik faul mü yiyorsun?
Evet. Bad language'den teknik faul yiyorsun.
Mükemmel. Peki
Ya fuck ya, what you doing? What the fuck is you doing? Are you ball ass?
hakeme ettiğini nereden anlıyor? Yani hakeme değil de
Ya fuck dediğinde F word'den işte yiyorsun tekniği yani.
rakibe etsen bile yiyorsun yani.
Bu çok eski bir özellik lan. Niye yok diyorsunuz? Eskiden vardı.
Alper Jokic'i bayağı sevmiyor arkadaşlar, biliyorsunuz değil mi?
Ya sevmiyor değilim. Bence fuck you tree.
<laughs>
Ah. Çok bence böyle bak ben yok hiç şöyle düşünüyorum.
Jokic'in üçlüğü var değil mi?
Mükemmel bir oyuncu. Caddede gelse top vermez hocam, öyle şey yaptı.
Bak.
Caddede gelse top vermez. Ona bir şey demiyoruz hocam, estağfurullah.
Kamerada damarlarım mı gözüküyor lan? Of çok iyi, tamam.
Ama şöyle bir şey var. Estetik gözükmüyor bence.
Estetik bu bir estetik yarışması değil ki.
Kanka.
Burası podyum mu lan?
<laughs> Ya bir de top çaldı Nikola Jokic.
Jokic. Jokic ver o topu dedi.
Abartılıyor Jokic dedim. Metin 2004 çok teşekkür ederim.
Jokic. Baby ah be ah be. Gel lan gel Aaron Gordon ah be.
Ulan Alüp.
Jamal koş oğlum.
Allah'ın varsa gel. Ya, attı mı lan bu sayıyı?
Ay Jamal Murray. Bunu ancak Jamal Murray atar.
Nasıl bir dakika bu?
Bir şey söyleyeyim mi?
Harbiden nasıl?
Mükemmel sayı. <laughs>
Aa.
Açı değiştireceksin hocam.
Anladım hocam. Yanlış tuşa bastım. Oğlum vallahi üçgene basılı tutacaktım.
Oyna. Jamal çekti. Jamal boş kaldı.
Yok.
Jamal gördü.
Çıktı çık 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 çık. Baba Toscano ne yapıyorsun? Of.
Yok be, yok be.
Of. Of Toscano.
Güzel savundum ya.
Gibi de. Ah. Dribble çok böyle garip ya yani.
Savunma hepsinden garip bu arada. Yani sen rahat yapıyorsun ama.
Yani böyle hücum.
Buna yapabileceğim hiçbir şey var mı?
Hücum var canım, olmaz mı?
Pick and roll savunamıyorum daha ya. Oyna oğlum Jokic.
Ya tam bir ne kadar şey sayıları var ya böyle.
Oyna oğlum Jokic. Bir şey söyleyeyim mi? En keyif aldığım basketbol tarzlarından biri.
5 saniye Russell Westbrook büyük oyuncular büyük maçların adamıdır dedi. Ya hak!
<laughs>
<laughs> Ben bir koşsaydı var ya.
Sikerim oynayacağınız topu değil mi?
Evet hocam. <laughs> Bir de bunu highlight'a koydular ya. Neden ya neden? Bunu neden highlight'a koyarsın abi? İlk yarının sonucunda fark sadece 7 sayı. Jamal Murray.
Jamal iyi attı.
Hocam.
Ah be Jamal. Ah be, senin üçlüğün kaç?
Russell Westbrook. Russell.
Hadi abi ya. Hadi abi oradan ya.
Şey yok mu? Sportmenlik dışı yok mu?
Saçmalama oğlum, ne sportmenlik dışı. Burası FIBA mı kardeşim?
Uzun süredir bunu herkesten gizliyordum. Ama ben Russell Westbrook'un önümüzdeki sezon iyi oynayacağına inanıyorum arkadaşlar.
Yok hiç de fena oynamıyoruz bu arada hala.
Bunu kendi arkadaşlarıma söylemiştim. Onlar da dalga geçtiler. Onlar yalnız kalmasın diye bir de size paylaşayım. Size dalga geçin. Westbrook'u övmedim ama ben inanıyorum yani hocam.
Jokic. Ah be, ah be.
Bir şeyi fark ettim bu arada. Genel olarak beyazlar çok az giriyor artık.
Evet hiç girmedi nerede ve pro zorluk bu yani.
Hadi be! Ah, dedim biner mi yok için üstüne. Yuvarlak Caldwell Pope'da.
Tamam da takip etmek çok zor.
LeBron. LeBron James. Murat Muratoğlu'nun deyimiyle.
Of. Hadi be. LeBron'un gereksiz var ya. Yapıyor böyle kafasını, biliyor musun?
Caldwell Pope attık bunu.
Kentavious.
Attık bunu. Fark kaldı 8 sayı arkadaşlar. Tek haneye düşürdük.
Görüyorsunuz. Of.
Mükemmel oyun var ya, çok iyi yani. Ve orada bizim Denver her takım takeover'ı ne lan?
Aa, takım takeover açmışız lan biz.
Herkes yanıyor diyecektim ben de.
Evet, eyvah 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 tufan. Arkadaşlar Alper Lıbıcı.
Ay ay.
Oo!
Çok iyi. Çok iyi.
LeBron.
Nanji'yi gördün mü? Dirsek vurmaya çalışıyor LeBron'a.
Nanji. Bakalım LeBron'un cevabı ne olacak?
Ay!
Oho! Animasyona bak, dur dur.
Bloktu o. O pozisyon bloktu ya. Mobile One Drive. Çok iyi. Çok iyi animasyon bu arada.
Oo! LeBron'un animasyonuna bak. Demek ki Bully rozeti bu işe yarıyor. Çok iyi savunma. Ah. Rotasyona bak, rotasyona. Ay!
Ah! Nanji. Ah Nanji.
Nindai muşkifaya letti birah bihala hali. Hocam.
Sinan Güler faulü.
Ay. Ay. Kobe.
Anthony. Peki abi. Peki abi. <laughs> Yani şu an İspanya gibi.
Ah! Gel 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 gel.
Yürü. Yürü.
Buluşalım içeride. Bak gibi bu. Olmuyor lan şeyler, chase down'lar eskisi gibi olmuyor.
Evet. Kolay olmuyor yani.
Bu arada yeni bir şey getirdim. Emote getirdim. Alper Curry diye. Bir atsanız onu bir animasyonlu.
E1. Jokic. <laughs>
Eva!
Saçmalama be. Saçmalama be.
<laughs> LeBron'un attığı sayılara bak, kafayı yersin. Ama LeBron strength.
Bu Green düştü C abi ya.
Mümkün değil kanka.
Zaten onunla niye atıyorum ki ben?
Of. Oh oh. Oh oh. Oh oh. Oh oh. Anthony Davis.
10 sayı fark oldu şu anda. Jamal Murray 31 çekiyor arkada yani.
<laughs>
Gir diyorum girmiyor da oyuna adam.
Kameraların çok iyi çekmesinden dolayı of. Sahalardan uzak kalacak Anthony Davis.
Gel lan.
LeBron. Ley.
Mola abi. Mola 3 dakika var. 3 dakikada 12 sayı atılır hocam. Sayı ne demek ya?
Ne oldu lan? Şeyler nereye gitti yukarıdakiler? İstatistikler nereye gitti? Alo.
Caldwell Pope.
Ulan istatistikler gitti geldi.
Çok kritik. Hiç fark etmedim hocam. Biliyor musun? O an full focus atıyordum.
Ya o yalanları bırakması lazım Arda Biçen'in hemen.
<laughs> Güzel savunma galibiyet getirebilir.
LeBron.
Onu gördüm bak. Onu gördüm.
Ya bu adam ne yapıyor burada?
Mike Malone was just reviewing the plan with his team. It wasn't
Anthony Davis sandım biliyor.
Michael Porter Jr. bu dakikaların adamı. Sinan Güler faulünü yedik hemen.
Ya oğlum transition take foul ne ya?
Now's the time to do it.
Hızlı hücumu kestik diye.
Bir şey söyleyeyim mi?
O abi bu ne?
Çok iyi hocam.
Lan.
Bu çok iyi bir olay. Bu hoşuma gitti ama
Yok.
Jamal Murray bak bir de yere düş.
Takım takeover ne alaka?
Bilmiyorum nasıl açtığımı şu an. Belki de kendi açılıyor. <laughs> Hareket yapıyordu, kestim, gördün mü?
Ay tamam da yani ne yaptın anlamadım.
Çok kritik bir şut girmemeli.
Zor sayı çok geç attı. Hadi be oğlum Bryant.
İşte bu. Oynayın lan.
Lan Lakers'ı oynayıp hadi be oğlum Bryant demek de çok garip bitmiş.
Tane yiyecek Nanji.
<laughs> Nanji crossover god oldu adeta orada. Westbrook'la niye bu eşleşiyor? Alo. Bryant çok iyi savundu. <laughs> Allah attı sandım.
Jamal Murray.
Allah.
Allah'ım varsa bunu at be adam. Ya ben bu adamı kullanamadım. Bu maç vallahi bak hakkı bu değil. Abi starter diyorum. Nanji niye oyuna giriyor? Çok yanlış eşleşme değil şu an ya.
Ah. Hey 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 3 atış.
Abi. Saçmalama bu arada. Saçmalama bu arada yani. Zannettim. Aldık onu.
Abi aa.
Çok iyi. Çok iyisiniz. Çok iyi. Yapma bunu ya.
Çok iyi.
Jamal Murray vallahi puanı sikeyim ya.
<laughs> Ya! Ne oluyor lan?
Yani.
Nanji.
Yok hiç. Çok bak.
Ya bir Nanji'ye pişirildiniz ya, yazıklar olsun ya.
Iceman. Tall Iceman.
Vallahi yazıklar olsun. Aha.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Yok öyle bir sayı. Rebound al lan bari.
Lan Bryant sen!
Ulan Jamal Murray.
Oğlum ha, pası atmak istediğimiz Bryant bu değildi ya. Diyen var ah. 12 dakikadır sayım.
Michael Porter Jr. çok kritik bir üçlük. Çok kritik bir üçlük. Michael Porter Jr. Bu dakikaların adamı demiştim size. <laughs> Oyna bebeğim.
Geçe girdi bu arada biliyor değil mi?
Denver Nuggets. Denver Nuggets bugün Lakers'ı pirzola yapmaya gelmiş.
Pişirmeye gelmiş. Ben yine Westbrook gerçek hayattaki Lakers gibi oynayacağım ya.
<laughs> Hadi bakalım, eyvah.
Hey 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 iki atış.
Dördüncü takım faul oldu. İki atış NBA'de 4 faulde geliyormuş, evet. <laughs> Ah be, ah be oğlum.
Lan.
Evet.
Bırakamadım.
Lan bak sakın.
Blitzler hala duruyor. LeBron. Hadi.
Top kimde?
Bende bende bende.
Ya Michael Porter Jr. oradan alıyor. Caldwell Pope'a pas veriyor. Caldwell Pope'un topla alakası yok zaten.
Ayza. Ayza Ayza Ayza. Abi Caldwell Pope dediğin adam böyle bir adam zaten yani.
O topu almalıydık be. Bu mu abi eşleşme gerçekten?
<laughs>
Ya bu mu?
O ne biçim sayı lan? 55-50. 18 sayının 18'de boyalı alandan Davis'ten hocam. O nasıl animasyon lan?
Jamal Murray.
Jamal Murray, Curry Murray, hepsi ne onların adı, LeBron, Westbrook hepiniz gelin lan dedi. Jamal Murray, Curry Murray.
Of chat. Tamam bu yapılır bu sosu vermek için ya.
Eyvah. Eyvah.
Ah.
Jokic o topu.
Dedim bir tane le fuck you tree olur mu hocam? Olmadı.
8 saniye olacak.
Vallahi son saniyede çıktım. Westbrook var ya ne biçim çıkıyor lan perdelerden.
En üstü Jokic.
Ya Allah Allah.
Jokic. Jokic, Nikola Jokic.
Allah.
Woo! In your face bebeğim.
Ya bak gerçekten gerçekten insanlar bana diyor ki videolarda bilerek salıyorum falan diyorlar.
<laughs> Pow şu an.
Allah belamı versin. Son iki attığı şutu bir deneyin kanka.
En üstü attım oğlum işte. <laughs>
Hele bir önceki kayarak attığı şutu bir deneyin yani.
Bang bang. Oyna bakalım. <laughs> Eyvah.
Çabuk LeBronlar.
Setmet açtı hemen Alper'im ya.
Abi bu da atılır ama yani.
Ya hocam 6.8 yakış.
Bu da atılır ama yani. LeBron'a iki kişi geliyorlar.
Chat. <laughs> Chat.
Sana Curry'i atsınlar. Jamal Curry.
Bir koç şimdi al oraya şey Highland alacak, anladın mı benim koç?
Ve o tek ayak el üstü atıyor değil mi?
Tek ayak el üstü atacak aynen. Top kaybı yapacağım şimdi.
Lan Kendrick lan niye? Oğlum ilk beşlerde.
Jokic!
Ya!
Nikola Jokic!
Oğlum bizim niye?
Nikola Jokic bebeğim!
Lan nasıl teknikleri nasıl yedim? Teknik nasıl yedim ben? Mola fazla moladan teknik yedim.
0.3 saniye. Mola hakkı kalmayan Lakers mola istiyorum diye bağırdı içe. Siktirin gidin buradan dedi Denver Nuggets'lılar. <laughs> Lakers'ı pirzola yapıyoruz. İzle. Ve maçı bitiren <laughs> Ananı sikeyim Caldwell Pope.
Top da sende.
Jokic. Hazır mıyız? Chat hazır mıyız?
Ya. Oh.
Aa! Oh. Ah be.
Oğlum mola haklarımız bitmiş, hiç dikkat etmedim lan.
Ah be. Ah be. Ya Caldwell Pope, bu yazıklar olsun sana be.
Mola hakkımız bitmiş var ya.
Hakkını helal etmeyen.
<laughs> O genel olarak Caldwell Pope'un genel sorunu ya.
Bu sayı kaçar mı ya? Island.
Walker ne alaka ya? Harbiden kadrolara bak.
Walker ne o? Ivy mi? Dördüncü Walker mı? Kim bu? <laughs>
Dördüncü Murat. Ne diyorsun ya Thomas? God damn Toscano.
3 saniye. Ah be. Ah be. Island oyunda.
Yemin ederim var ya ileride Avrupa'ya transfer olacak bütün oyuncuları biz almışız.
Oyuna şimdi gırr pow. Jokic.
Ben bir mola ya. Mola mola Allah aşkına. Baba LeBron Mebron nerede ya?
MVP Jokic.
En önemli yerde LeBron yok lan.
Top eline düşüyor Brown yani.
Michael Porter Jr. maçı kazanmak için geldi.
Faul mü?
Evan, Michael Porter Jr.
LeBron yaptı bir de faulü, olaya bak.
Yaşlı kurt bırak dedi, sahayı gençlere bırak. Sayıyı da atamadık ama puh. Boyalı alanlardan kaçırdığımız sayılarla maç alınırdı hocam. Eyvah.
Russell Westbrook.
Westbrook.
Russell Westbrook. Russell Westbrook.
Time out Nuggets.
Ulan var ya, atıyorken kalbim duruyordu Westbrook'la. Öyle hiç o kadar güvenmiyorum ki.
Geldi. <laughs>
O kadar güvenmiyorum ki Westbrook'a.
Jamal Murray oyunda. Topu alabilecek mi? Aldı.
Aykut Elmas aynı zamanda.
Jamal oynuyor.
Benzediği kişi.
Oynadı. Oynayacak. Bütün tenslerde Jamal. Caldwell Pope.
Westbrook altına altına giriyor.
Jamal oradan yüklendi. Jamal Murray.
Oo!
Biz bu adamı yanlış mı tanıyoruz acaba? Hani şutör değil de bu adam bayağı şey mi yani? High flyer mı?
19 sayı, 9 rebound, 4 asistle LeBron. Of, pasın güzelliği, pasın güzelliği.
Bırak lan. Bırak onu ya. Bırak onu.
Kanka bu LeBron pası ama tam.
Çok iyi, çok iyi, evet. Evet, çok iyi pas yani. Evet, bu burada blok gelirdi ama yok işte.
Hocam 19 sayı, 9 rebound, 5 asist LeBron James'ten. Denver Nuggets. Niye peki? Aa.
Yok ki çarşı pazar gezdirdi.
Hadi rebound.
Brown. Allah'ını seversen.
Çalamadık.
Baya şu an şey o yakar topu.
Murat Kosova'nın şeyi var ya, Printezis kaçırdı, yine alamadık. Yine alamadık, yine alamadık. Semih Erdem blokladı, yine alamadık. O geldi aklıma.
Gerçekten öyleyim ben şu an.
İçeri.
Ay.
Patrick Beverley, playoff mate. I'll fucking make the playoffs, not LeBron dedi. Playoff'lara ben kaldım, LeBron yapamamıştı dedi. Onlar benimle oynayacak diye açıklaması var. Murray, götür bu zayıf boku buradan.
Ya var ya, ayıp ya.
Götür bu zayıf boku buradan dedi LeBron James.
Faul oldu.
Şimdi lob to Anthony Davis.
Çok kötü momentum yakalandık ya. Çok kötü. Ah ulan Caldwell Pope. Ah ulan Caldwell Pope. Yani o sayı atsa bitti maç. Fark oldu 5 sayı ya.
Geçmişini hatırlamıyor musun Caldwell Pope'u ya? Ben izliyordum maçlarını. Hatta KCP ne mal adam dedim. Kemal üstüne alın diyor kendine üstüne. Kemal Can Parlak.
Jokic attı bitirdi. Bitirdi yani. Attı bitirdi maçı.
Uh-oh. Uh-oh.
Caldwell Pope. 7 sayı fark oldu hocam. Maçı çok kötü kaybettik ya. Yani maçın hak ettiği bu muydu chat?
Yani bence buydu.
Bence de buydu bir tık ya. Caldwell Pope. Doyduğun günah. Puh! Curry. <laughs>
Ne yaptı ya?
Şuna bak ne hale düştü maç ya. Yani güzel maç, keyifli maç.
Bir oyuncular vardır bir de yenileri. Allahu Ekber dedi LeBron.
Ve airball'u attı.
Ve airball'u attı.
Keyifli maç, güzel maç. Ama Caldwell Pope, buradan Caldwell Pope'a sesleniyorum.
Caldwell Pope.
Bir Ian Clark değilsin kardeşim.
Evet, yazıklar olsun dedi.
Beni tam ekrana alsana bir saniye bir.
Hemen istatistiklere bakmadan önce Arda Biçen'in yanına gidiyoruz.
Bir dakika, tam ekran. I'm talking to Caldwell, Kentavious Caldwell Pope. You are not even an Ian Clark. Alright my boy.
Gelse bu arada gerçekte şu an.
Üçlük yarışında Caldwell Pope'la yarışırım.
Yok.
Ya yenerim demiyorum, yarışırım yani. <laughs>
LeBron 21 sayı, 9 rebound, 6 asist, 3 top çalma, 2 blokla oynamış. 7'de 1 üçlük. Lakers yine şut atamamış ama içeriden aldık. Anthony Davis 20, Russell Westbrook 16. Diğer tarafta Nikola Jokic 28 sayı, 13 rebound.
28 sayı 13 rebound. Bu adamın ayıptır, günahtır ya.
Jamal Murray burada 8'de 1 üçlük, Kentavious 3'te 2.
3'te 2 üçlük değil mi?
Ama o serbest atışı atsan kazandın ha maçı.
Onu diyorum işte ya, bir sayı lan bir yani. Onu da kaçırdık. Hadi Jokic kaç... Ne diyeyim ya? Bir şey diyebilecek bir şey bulamıyorum şu an.
Evet, güzel maçtı. O zaman Twitch'in bay bayı ile YouTube'a bir bay diyelim arkadaşlar. Her yıl olduğu gibi böyle de bir şey yaptık. Daha videolar gelmeye devam edecek. Videoyu umarım beğenmişsinizdir.
Keyifli maçtı.
Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Bye bye.
Here for the gossip. Blah, blah.